Ee, bizim tabii bu turizmle alakalı az önce teleferik projesinden bahsettik. Ee, Zonguldak Valisi Mustafa Tutulmaz, Sayın Mustafa Tutulmaz da bu konuyla ilgili çok yakından ilgileniyor. Ee, daha önceki çalışmış olduğu yerlerde de zaten bu konuyla ilgili önemli projeleri vardı. Ama turizme özel bir e, destek var, destek yatırımları var ve bu anlamda da Batı Karadeniz Kalkınma Ajansı ile birlikte bir internet sitesini yayına geçirdiler bu hafta içerisinde. visit zonguldak nokta com internet sitesinde çok ciddi anlamda bir çalışma yapılmış. Ben Bakka'daki yetkili arkadaşlarla da görüştüm hafta içerisinde. Ee, önemli anlamda ne, e, Zonguldak'ta nereye gezilir, nerede kalınır, ne gibi yöresel yemekler var, hepsine ait bilgiler burada var. Ve kutluyorum gerçekten böyle bir internet sitesi önemli bir şey. Hem de e, rota da belirleyebiliyorsunuz. Yani örnek veriyorum, İstanbul'dan Ereğli'ye gelmek istiyorsanız siz onu haritada çiziyorsunuz ve size uğramanız gereken yerleri de paylaşıyor.
Evet.
E, bunu da buradan paylaşmış olurum.
Geç kalınmış bir çalışma aslında. Fakat Vali Bey geldiğinde bir sanayi şehrine geliyordu tabii ki. Geldi. Geldikten sonra sanayi konusunda baktı ki sanayi konusunda zaten bir işleyen dev bir proje var. Filyos projesi var. Dev bir fabrika var, Erdemir var. Dev bir enerji kaynağı var, T T K var. Bunun dışında ekonomiyi çeşitlendirmek gerektiğine gözlemleyerek, deneyimleyerek, elle tutarak, gözle görerek e, Vali Bey e, gözlemledi ve sonuçta turizmin de e, ekonominin çeşitlenmesi konusunda bir çıkış noktası olduğuna bence kanaat getirdi. Ki burada e, Ereğli Kaymakamı İsmail Çorumluoğlu'nun da gayretlerini e, mutlaka anmak gerekiyor.
Evet.
Turizm konusunda e, Kandilli Ereğli e, arasındaki e, bisiklet yolunun yapılmasında, e, eski tren e, garının e, turizme kazandırılması konusunda ki orada yeni bir gelişme varmış duyduğuma göre, tam olarak teyit edemediğim için açıklayamıyorum şimdi. E, ve diğer e, şelalelerin olsun, Kayalıdere şelalelerinin olsun, diğer turizm değerlerinin e, tanıtılması noktasında gerçekten çok önemli gayretler var. E, Vali Bey de bu konuya asılıyor e, tabiri caizse. E, evet, Zonguldak'ta çok fazla yatırım e, ihtiyacı olmadan hem ekonomi hem istihdama hem e, diğer konuları e, harekete getirecek, e, inşaat sektörünü bile, hatta otomotiv sektörünü bile harekete geçirecek sektörlerden bir tanesi de turizmdir. Turizm birçok, burada bacalı sanayimiz var sevgili Aykut. Bir de bacasız sanayimiz olsun, turizmimiz olsun. E, insanlar denize girmeye, plaja girmeye, mayo bikini e, turizmi değil. O da iki üç ay boyunca oluyor ama bunun yanında e, kültür turizmi, endüstriyel miras turizmi, tarih turizmi, doğa turizmine Zonguldak ve yörelerinin elverişli olduğuna inananlardanım ve bu Visit Zonguldak sitesini ben de inceledim. Orada gerçekten detaylı e, bilgiler var. Hani gönül ateş düştüğü yeri yaktığı için gönül arzu ediyor ki Ereğli'ye biraz daha fazla yer verselerdi değerlerimiz açısından.
Ben de aynı şeyi hissettim açık söylemek gerekirse.
E, zamanla olacaktır diyor.
<laughs> Hemfikiriz.
E, dostlarımıza selam olsun. Onlar da yerine gelecektir diye düşünüyoruz.
Evet, e, tabii bizim açımızdan turizm önemli, turizm değerleri de önemli. E, bu anlamda da e, Zonguldak'ın yaptığı çalışmalar da Ereğli ve diğer ilçelerdeki bütün değerleri ortaya çıkarma önemli. E, ben bütün çalışmaları kıymetli buluyorum. E, bir yandan da ulusal